İyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü videoda ben map'i öğrenmeye çalışırken map'te atlanılacak en agresif yeri belirlemeye çalışıyorum. Bu her map'te değişiyor. Eski Kings Canyon'da mesela Skulltown vardı. World's Edge'de Capital City vardı. Şimdi Fragment deniyor, orası var. Olympus'ta Bonsai bazen çok kalabalık oluyor. Bazen de o PlayStation beşe benzeyen bina, ben PlayStation beş diyorum o bölgeye. En kalabalık yerleri belirlemeye çalışıyorum ben genelde her oynadığım map'te. Bu map'te de belirlemeye çalışırken bir tane delik var. O deliğin her seferinde çok kalabalık olduğunu görüyorum. Sizce bu map'teki en kalabalık yer ne? Bu map, map'teki ismini bilmiyorum o deliğin. Siz bana söylersiniz biliyorsunuz da. Size göre bu map'teki en kalabalık yer ne? Bana onu söyleyin. Ben de oraları deneyeyim. Ee, bayağı işime yarar. Bu her, her map'te bilmek istediğim bir şey zaten. Neyse, ayrıca bu gameplay'in <laughs> sonunda Umut rage quit ediyor oyunu. Göreceksiniz neden. Teammate'le bayağı bir atışıyorlar. <laughs> Ee, komikti video. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yeniyseniz abone olun. altı yüz elli abonede çekiliş var. Sonra yedi yüzde, sonra yedi yüz ellide her elli abonede bir bin Apex Coin çekiliş yapıyoruz. Eski olanlar biliyor, yeni olanlar da biliyor olsun şimdi bu videodan sonra. Neyse, iyi seyirler.
Herif az shield var. Şurada. Aa!
<laughs> Belliydi.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Full stand. Full send.
Hold your breath if you have to breathe.
Adam roleplay mi yapıyor, bana böyle geliyor.
Bilmiyorum, adam manyak.
Of, yine seksen takım.
Cuma günü saat dörtten sonra
Incoming, lots of stuff.
bakarız. Cuma için şimdiden düşünemiyorum.
Oh, the fucking what? Already?
Benim termite. Neyin var?
P yirmi R dokuz buldum.
Aa, lütfen şurada loot bin olsun. Yok abi.
Gel gel, ben seni koruyacağım. Gel benle gez gel. Gel benim vurduğumu yumruk at gel.
Herhangi, tamam.
Ha, P yirmi atarım, mermisi yok ama. Al.
Well, we lived through the landing, so I'm looking positive.
Büyük.
Let's go, let's go, let's go. Stick together.
Um, dikkat. Abi inanmıyorum.
Abi patlatabilirim sandım.
Ben de. Girmem lazım. Buradayız ikimiz de. Termite buldum.
Okey, geliyorum.
Büyük bu.
Senin termite'ın mı bu? Senin termite'ın mı?
Evet evet evet.
yetmiş dört, yetmiş dört, yetmiş dört. Bomba.
Altı mermili flatline'ım var.
Aa! Aa boş çıktı. Boş çıktı, boş çıktı. Shield swap boş çıktı.
Don't.
Al beni, al beni, al beni, al beni, al beni.
One bir tane düştü orada.
Lifeline. Lifeline. Res lifeline.
Reloading.
Thank you.
I need different weaponry.
Oğlum neler oluyor?
Phoenix kit, pals.
Ben orada çok... Aa, arka geldi.
Sakın.
Flash, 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 flash.
Nasıl flash oğlum? üç mermili Mozambik'im var bak. Flash'ı yok mu olayın? Kaçıyorum ben. Bu- Yok. I have a Mozambique with three bullets.
Oğlum bunların bombası etmiyor.
I need to leave.
Oh, fuck off.
I cracked him.
Umut sen hala orada mısın?
Evet. Crackledim bir de.
Ne kadar kötü bir maç. altı takım kalmış. iki yüz elli damage'im var. Gel şuraya bari care package'ı alalım.
Bekle şey yapıyorum.
Ayakta uyuyoruz.
Another soft landing.
O.
Enemy rather close.
Abi siz gene iyisiniz. Ben inşaata gidiyorum. Uf. O fenaymış.
Ne oluyor oğlum sana?
Damage. Shields recharging.
Aha! Bana sıkıyorlar. Uhu.
Sana kolay gelsin Berat'cığım.
Oğlum hiç vuramadılar.
Evet, iyi değiller. Hmm.
Replicate.
Lan.
altmış üç yedi, kırıldı kırıldı kırıldı. Kırıldı.
Neredesin sen? Umut okulda bir saat takılıp kaçıyor, eminim yüzde yüz.
High ground. Hayır. Hayır.
Öldü bizim çocuk. Sıçtı. Third'landı.
Arkadan geldiler, arkadan.
Evet. Bizim elemana gidiyorum ben. Onun pozisyonu aslında iyi.
O aşağı kayıyor, aşağı kayıyor.
Hmm. Yani pozisyonu iyi dedim, ringe göre iyi.
Everyone was at me.
Oo.
Lan sıkıştım.
Burada movement'ı o kadar çözemedim ki şu an. Ağlarsın.
Erdem yardım et, her yerden mermi yiyorum, yardım et ne olur.
Ben nerede olduğumu bilmiyorum.
Allah kahretmesin. Allah kahretmesin, her yerden mermi yiyorum.
Reloading. Got him. Enemy removed from the data pool. I claim this banner in the
Bak sana yemin ediyorum her yerden mermi yiyorum.
Need a wee pick me up. Recharging my shields.
Var mı orada da? Bende var. Sana geliyor lan. Geldim geldim geldim. Tepende.
Eye sharp, the ring's near. Recharging my shields.
Bir şeyler yap.
Tepende. Geldim düşürdüm işte adamı, ne? Adam var.
Reloading.
Al Spitfire'ını.
Ne Spitfire'ı? Bir şeyler oluyor oğlum.
Adamın. Bilmiyorum bu şey herhalde galiba bu. Uçurma şeyi.
Ben bizim team...
Aa tor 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 gel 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 tor tor tor.
Dur teammate'i rezleyeceğim.
Respawn beacon deployed.
You wanna drop me in between the ruts?
Sıçışlar, sıçışlar, sıçışlar.
Ne oluyor lan?
Kit.
Nereden sıktı sana? Nereden sıktı sana?
Tepeden bir yerden bilmiyorum.
Sana basıyor galiba. Sana basıyor. Burada burada.
Hayır!
Me and you are down.
Nerede? Nerede?
Şurada. Adamsın. Öldür onu, yaşatma. Alırsın. Adamsın.
Aldım zaten.
Şuraya gidiyorum. <laughs> Bu maç win inşallah. Çok değişik bir maç oluyor. Arada bazı şeyleri duymuyorum.
I'm using a Phoenix kit, pals.
Lan.
Adam var. otuz üç. yirmi iki.
Reload. Enemy down.
Fuck's sake.
Abi swap alamadım.
Şeyi koy.
Swap alamadım.
Shield'ını koysun adam. Knockdown shield'ını koy. Abi ağzına sıçayım, knockdown shield'ını koy. Allah belasını versin bu herifin abi. iki saniye var Phoenix'imin bitmesine.
Adamın dead box'ı iki kere kapandı. İki kere kapandı. Shield swap alamadım, öldüm.
Ben inanamıyorum abi.
Duvara çarptırsan direkt düşüyor muyuz aşağı?
Evet.
Öyle yap. Abi.
Çok kötü düştüm.
Baya kötü düştüm.
Finisher yapıyor bana. Crypto finisher yapıyor. Crypto smoke'un içinde.
Yapıyorum.
Bak sana nasıl sıkacaklar şimdi izle. Bak. Bak sana geliyorlar.
Reloading. Enemy taken down. Taken out more enemies. This is great. Thermite grenade out. Giving my shields a recharge.
Aa, geldim. Uuu, clean.
Recharging shield.
Allah!
G G my guy.
Line deployed.
Ben normal yoldan gidiyorum.
Hayatımın en agresif zipini atıyorum ya. Görüldüm. Yakalandım.
Recharging shields.
Bir down.
Okay.
Took out an enemy.
Geliyor.
Low.
Diğeri otuz altı yedi.
Şuraya dikkat.
Reloading.
yüz yirmi dokuz.
Fuck.
The enemies are shooting at me. I am repairing myself.
Nerede? Ha burada burada bende.
Her kapımızda var şu an. Turbo Devotion.
Abi her kapımızda adam vardı. Nasıl oldu anlamıyorum.
Üç tane Apex oyuncusu montajını bitirdim seni beklerken. Adam var lan burada.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Silah yok. Bir dakika.
Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Ben neler görüyorum? Demin <laughs> neler gördüm ben demin.
Ne oldu lan? Prowler'lar saldırıyor. <laughs> Adama. Silahı yok.
Repairing myself.
Adam, adamın geri koşuya bakar mısın yayan?
They just fell. They must not be very good.
Uf çok komik.
P yirmi ile sıkıyor. <laughs> Ölecek lan.
Oğlum öyle öldürüyor ki Prowler'lar.
Takım var bende. Fuck.
Geliyorum. Ert.
Wow, looks like that was the last one in the squad.
Başka. Sen kimle savaşıyorsun lan?
Prowler'la bu adam Prowler'la savaşıyor.
Ya niye?
Ölüyor çünkü baksana.
Ben yerdeki adama sıkamıyorum.
Keep eyes on the new kill. Took out.
You are not dead, I am says.
Abi ciddi misiniz ya?
Help. You are not dead, I am says.
Help diyor bir de ağlayacağım.
O M F G.
Ya Umut bana gel.
Oğlum öldü adam, öldü öldü.
Bende takım var, takım.
Using grapple.
Abi ben ne yaşıyorum?
You are not dead, I am says. K T two thousand.
Ya Umut! Umut!
Ben ne yapayım? Umut ne yapsın Umut? Umut ne yapsın?
Rezliyor.
Enemy reviving here.
Fuse sıfır can olacak geldiğinde. Burada.
Being revived here.
Fuse burada. Fuse sıfır can. Tamam, diğeri de low olması lazım. Yani shield'ını vurdum baya. Tamam aldım ya.
Bir dakika. Öldüm.
Ya nasıl ölürsün? Aa! <laughs> Delireceğim.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Hayır, adam öldürdü.
Adam vurdu. Adam vurdu.
İnanamıyorum.
elli üç vurdum. elli üç vurdum adama.
Ya nasıl kaybedersin?
Saklandım, ne yapayım?
Neden? Gittim ben.
Ben de gittim oğlum.
Aa. Çok kötü sıktım.
Arkamda arkamda adam var. Arkamda adam var.
Reloading.
Biri down.
Recharging shields. Oh no, there's another squad attacking. Enemy take. Grenade, watch out. I am repairing myself, giving my shields a recharge.
seksen üç vurdum buna. Son galiba. Son galiba seksen üç vurdum. Değilmiş son.
Reload.
Şurada seksen üç yedi shield bastı.
Myself. We killed the last member.
Bu takımdaki son adam.
Team.
Beni öldürecek, beni bitiriyor.
You are not dead, I am says. F F S. T D Polar Blue says. Mm. T D Polar Blue says.
The next ring is not close.
Anan Sikian.
Good to know.
T D Polar Blue says. Oris Bukokugu.
Picked up our friend's banner.
T D Polar Blue says.
We can bring them back.
By Boca Yera. T D Polar Blue says.
Replicator incoming, friends.
Yeter.
Amna Koduman Ashi. T D Polar Blue says. T D Polar Blue says. Adam. T D Polar Blue says. Yedin by Sanlu. T D Polar Blue says.
Using my Phoenix kit.
Kalkan. T D Polar Blue says. By Boca Yera. T D Polar Blue says. Prowler Dustan.
Fire.
Hayır.
Recharging shield.
Gördün mü neler oldu?
Evet, evet, evet.
Whole squad down.
Adamı B M'lemiş gibi oldum bu arada.
T D Polar Blue says. Sus. T D Polar Blue says.
Adam banner pingliyor. <laughs>
Don't ping. T D Polar Blue says. Am. Ping. You are not dead I am says.
Nerede şey? Sağda kaldırayım mı?
U H.
Aa, kaldırıyorum.
T D Polar Blue says.
Rings far. Minute to go.
Who cares, it's silver. T D Polar Blue says.
Kaldırmasana. Git öl. Allah'ını seviyorsan git öl. Git git öl.
Hayır, hayır. <laughs> Ne demek gitar? dokuz kill'im var.
Ya dokuz kill ne olacak? dokuz kill her maç alıyoruz.
Twenty bomb şansım var. on altı adam yaşıyor.
You are not dead I am says. Calm down.
Opening fire on the enemy.
Prowler'ı kesin, öldürmesin o beni.
Ne Prowler'ı? Neredesiniz lan siz?
Adamın arkasından koşuyordu. Adamın yine Prowler'ı ölecek bak. Adam ölecek, ben ölürsem var ya.
Reloading. Fire, friends. I am down.
Ya Rabbim ya Resulallah.
Kanka bana sana yemin ediyorum Prowler'lar saldırdı, gelemedim. Daha gelmez mi bunlardan?
Kraber var bir yerde.
You are not dead I am says. Why are you crafting?
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
You are not dead I am says. Who says? Mobile rescue.
<laughs> Bizim teammate çok iyi. Senin beef'in teammate'le çok komik. Kraber. Ne kadar tiltsin.
Here I come, back from the sky. I am taking fire. I have been down.
You call that a firearm? That's adorable.
Durum ne? <laughs> <laughs> Neden? Neden? Açıkla kendini.
altı K P'm vardı. Niye çıktıysan?
Nasıl? Maçtan mı çıktın?
Alt F dört attım oğlum ben.
Maçtayken.
Evet.
Hayır.
Silver üç sonuna doğru gel gelmişim. E ben ben çok tiltim şu an, oynayamayacağım ya. Çıkıyorum ben.
Tamam. Hadi bay bay.
Tamam, yarın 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 daha uzun bir session yapalım ama.
Bana şeylerini at.
Kaçta girebilirim?
Ben her gün her gün sekizde giriyorum artık.
Neyi mi? Ha, Valorant kliplerini mi diyorsun?